Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber niye bunu diyorsam ben.
Hadi.
Bugün size bir açıklama getireceğim. Orayı da çeker misiniz? Bakın.
Kanalımıza bakıyorduk ve gördük ki dört aydır video çekmiyoruz.
Kanala bakıyorduk. Aynen ve arkadaşlar yorumların altında Nermin yazmayı <laughs> bırakmanızı istiyorum.
Arkadaşlar bir dakika bir şey göstereceğim.
Ya ne yapıyorsunuz anlamadım.
Ve bizim üç tane YouTube kanalımız var.
Sürekli aynen dört, dört veya üç Dilek Türkoğlu, Zeynep Nermin Türkoğlu.
Bir tanesi Serdar Türk, bakın bir sürü üç tane var. Aynen Nermin, aynı bir de Serdar şey Türkoğlu var. Belki bir şey diyeceğim.
Ya bir de bir dakika tabletimdeki e, bir tane daha var Zeynep Nermin Türkoğlu.
Aynen bakın arkadaşlar.
Dört kanalımız var arkadaşlar.
Biz bir sürü bir sürü video yükledik ve hepsinin yarısından fazlasının yorumları kapalı. Neden olduğunu bilmiyoruz.
Bir dakika şuna bir açıp bir yorumu göstermek istiyorum. Bunun, bunda mıydı o yorum? Değildi.
Bunda Nermin.
Heh, bakın sürekli Nermin yazıyorsunuz. İsmimi ezberlemeye çalışıyorsanız yorumlara yazmayın arkadaşlar.
Adımız Nermin.
Yazmayın. Yani niye birisi ne haber yazmış, birisi bu ne yazmış?
Benim adım İbo.
He, dış ses. Dış sesi biliyorsunuz zaten.
Bu ses benim.
Arkadaşlar yarın e, ben okula gideceğim.
Bir dakika. Burada ben varım.
Okuldan sonra çok güzel bir video gelecek. Beni çeker misin kameraman?
Dur burada ne oluyor baksana.
Hayır kameraman beni çekiyorsun. Arkadaşlar şimdi benim yanıma gel. Gel gel gel. Gel şimdi. Bak bilgisayarı çeksem.
Biz şöyle gösterelim. Bir dakika. Aynen.
Müyesser Baba Gür diye birisi. Nermin yazmış. Şimdi konuşamıyorum. Yapıyorum. Pardon. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Bunlar tabii ki çok eski videolarım. Mesela o video nerede?
Hangisi? altı yüz elli dokuz izlenmelik bir videomuz var arkadaşlar.
Ee, şey. Aynen. Onu ben çok şaşırdım. Bir dakika videoyu bulamıyorum şu an.
Bir dakika. Bir dakika bir bırak, ben bulacağım onu.
Yardımcı ol. Ha şu şu şurada. Heh, aç onu.
Bu değil, o değil bu. üç yüz, üç yüz, ay, altı yüz altmış dört video izlenme.
Heh, a, yorumları açar mısın?
Bakın arkadaşlar. Evet.
Nermin yazmış birisi. Strawberry, Strawberry.
Bu ne yazmış? Neyse ona hiç bakmayalım. Şöyle.
Arkadaşlar Nermin yazmayın. Gözünüzü seveyim. Nermin yazmayın. Doğru düzgün bir şey yazın. Annem şu an kapıyı kilitliyor.
<laughs> Neyse.
Ee, diğer videoların yorumları kapalı. Ee, bu video ve diğer videonun yorumları açık. Yorum yazacaksanız o videoların altına yorum yazabilirsiniz.
Bunu da yazabilirsiniz. Belki bunu açabiliriz. Açarsak.
Belki e, biz bir kere denemiştik de olmadı.
Bir daha deneyelim. Olur olmazsa o videoya gidin.
Tamam.
Adı da şu.
Olmazsa bu iki videoya gidebilirsiniz.
<laughs> Zeyn Serdar Türkoğlu da.
on altı Aralık iki bin on sekiz ve diğeri de e, iki tavşan.
Adı. <laughs>
Beraber miydi?
Beraber videosu.
İki tavşan videosu.
Zaten direkt bu kanala gidip yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar on bir aboneyiz. Diğer kanalda da on iki abone var Dilek Türkoğlu'da. E, Zeynep Nermin Türkoğlu altı abone var ya.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs>
E, sen büyüdün. Sen seksen iki abonesin.
Benim evet.
Yeter. Bunda da bir sürü çekiliş var. Gidip çekilişe katılabilirsiniz.
Zula oynayanlar gelsin. İbrahim Özenç.
Aynen.
Neyse.
Ee, yarın okulda Sonra okuldan dönünce çok güzel bir video atacağız.
Bitirelim.
Ekranı büyütme.
Vallahi büyütmedim. Daha çok küçültmeye çalıştım.
Bir dakika bir gelir misiniz? Şunu hatırlıyor musun? Bir dakika.
Eklendi dedin ya.
Aa.
Aynen o videoyu hatırlıyoruz.
Bir dakika, bunun yorumları açık mı bakıyorum.
Değil değil.
Hemen.
Eh, ben baktım.
Baktın mı? Değilmiş. Hemen bakın gösteriyorum. Bakın yorumlar kapalı diyor gördüğünüz gibi. Hemen buradan.
Çözüm bilen var mı? Dur şunun sesini kapatayım.
Bilen varsa bize yorumlardan yazabilir mi? Biz yapamadık.
Neyse ya.
Bir dakika.
Üç buçuk dakika oldu video yüklesine kadar canımız çıkacak.
Ay bu ne ya? Üç buçuk dakika ne ya?
Video üç buçuk dakika oldu.
Oynatıcıyı kapatıyorum.
Üç kırk pardon.
Bakın yarısının e, şeyi kapalı. Yorumları kapalı. O yüzden bize şu iki tavşan beraber e, ve o diğer o, onun başlığını da düzeltelim de.
Elim titriyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Aynen.
Onu da bakın Scary Teacher videosunu izlemeyi hiç unutmuyorsunuz.
Arkadaşlar elim titriyor olabilir. Kusura bakmayın, biraz kamera o kötü oldu ama.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuydu. Ee, kanala daha fazla abone istiyorum. Azıcık böyle çoğalalım.
Bir yirmi like abone olalım ya vallahi.
O kadar da değil ya.
Ya ben yapacağım onu, merak etmeyin.
kırk, kırk olsun. kırk sekizi geçelim diyelim. kırkı geçelim ya.
elli, elliyi geçelim en iyisi. elli, düz elliyi geçelim.
Tamam, elliye geçelim. Bu videoyu izleyenler hemen kanala abone değilseniz hemen ailemize katılmak için abone olun.
iki, üç, ama bu kanalda da olabilirsiniz. Zeynep Türkoğlu'yu da bu, bu kanala da istediğiniz kanala abone olun.
Diğer kanallara da abone oluyorsunuz. Bütün kanallarda bir sürü ailemiz var arkadaşlar. Video izlediğim <laughs> izlediğiniz videolar like atmayı unutmuyorsunuz. Like atarsanız daha da böyle ünlü büyütme.
Vallahi bitmiyor.
Bak görüyorum.
Bak büyütmüyorum.
Ha, tamam iyi bari büyütmüyormuş. Beni buradan çekiyorsun ya, gıdım çıkıyor.
Hadi tamam.
Ee, evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, paylaşmayı, yorum bırakmayı, yorumlar açıksa yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Ve e, yorum bırakacaksanız bu kanala bırakın.
Buna da bırakın, hiç fark etmez.
Yorumlar kapalı ama bu kanalın. Ee, diğer iki kanala da gidebilirsiniz. Serdar Türkoğlu, e, Zeynep Nermin Türkoğlu, bir de Nermin Türkoğlu kanalım var. Onda da e, Nermin Türkoğlu kanalımda sıfır abonem var arkadaşlar. Abone olun. Ee, bir dahaki senenin sonunda bin aboneye geçmek istiyorum.
Oho abi ben iki ayda seksen iki abone oldum, sen de.
Olsun. O zaman e, yüz beş abone olalım.
Bir yüz aboneye geçeriz inşallah.
yüz beş abone olalım artık yani.
Tamam hadi.
Ee, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ha yüz kere dedi sen de, hadi kapat.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.